Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cemal Akduman. Nasılsınız? Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. Şilamızın doğumunu bekliyoruz. Yani bu gece olur, yarın olur. Ama artık baya baya yavrum günü geldi zaten, altmışıncı gün. Bugünlerde artık yani bu, bu gece de olabilir diye zannediyorum. Bekliyorum bakalım. Şila! Kızım! Şila! Kızım! Kızım! Şila! Şila! Hayırlısıyla kız bir kurtulsa. Değil mi kızım benim? Kaç tane bebek yapacaksın kızım? Şila? <laughs> Şila! Ne oldu kızım? Ay yavrum benim. Şila? Durgunlaştın kızım. He bebeğim. Şila'mın yeri de böyle kapattım. Göstermiştim daha önce de size. Şöyle. İçine toprak doldurdum. Güzel bir doğumhanesi oldu. Bakalım bu gece tahmin ediyorum. Günü bayağı yaklaştı çünkü. Benim oğlan dört tane diyor. Yavrusu olacak diyor. Oğuzhan. Ee, komşumuz altı tane dedi bir komşumuz. Bir komşumuz dokuz tane dedi. Bakalım hangisi tutturacak. Bugün de hanım dedi ki çok var bunda, on iki tane dedi. <laughs> Ay Allah ya. Kızım kaç tane bebek yapacaksın? He? He kızım? Hay benim kızım ya. Çok tatlıdır ya. Çok tatlıdır o ya. Kızım. Kızım. Hadi gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel kızım, gel. Gel kızım. Gel, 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 gel. Şila. Şila gel. Gel, gel. Gel, gel. <laughs> Ay yavrum benim ya. Maşallah, subhanallah. Kızım kaç tane bebek yapacaksın? He? Oğuzhan abin dört tane diyor. Ben on tane diyorum Şila. İçimden on tane falan geliyor ha. He kızım, anan da çünkü iki kere onar tane yapmıştı. Evet. <laughs> Ay ay Şilam benim. Sen sağ ol da bir tane olsun kızım benim. Tamam benim kızım. Dur şu karaya da bakalım mı? Bakalım şu kara ne yapıyor kara. Eşek kara. Kara.
Baba kara. Baba kara. Uy. Uy baba kara. Oğlum. Oğlum. Gel gel gel. <laughs> Tamam dur. Oğlum sen baba mı olacaksın lan? He? Ih, benim oğlumun da burası yara oldu. İlaç sıktım ona. Sürtmüş kendini ağaca. Şu ağaç var ya. Zeytin ağacı ona. Çünkü devamlı gezmek istiyor bu. Devamlı salık olmak istiyor. Kızıyor bana. Salmayınca da. Kara. Lan. Dargın mıyız oğlum? He? <laughs> He baba. Benim oğlum sen baba mı olacaksın lan? Ay koçum benim be. Karacığım. Eşek kara. Bu çok yaramaz. Bu var ya hiç bağlanmayı sevmez. Çok fena çok. <coughs> Şila'nın kafesi bayağı büyük. Bayağı büyük bir kafesi var. Arkadaşlar önceden var ya. Bak. Şu karşısı. Bu karşısı köpek içinde. Bu karşısı burası yine köpek içinde. Bak kaç tane köpek yeri var benim. Burayı bölsem burada dört tane köpek yeri olur burada belki. Ondan sonra bak. Burası bir bölüm. Burası bir bölüm. Şimdi depo yaptım. Burası bir bölüm. Dışarıda kulübeler. Arkada da var orada. Ön tarafta da var. İçeride de var. on iki tane vardı. on iki tane. on iki tane. Yani bunlara bakmak öyle kolay değil tabii, değil mi? Öyle dışarıdan bazı arkadaşlar yorum yaparlar ama yani bakın arkadaşlar. Şimdi bunların kapalı hayvanın altı kirleniyor. E buraları temizliyoruz, yıkıyoruz, paklıyoruz, mamalarını koyuyoruz. Biraz önce Şile'ye e, süt verdim. Dört tane yumurta kırdım içine. Suyu temiz. Kuru maması önünde. altı yüz elli gram da ciğer verdim. Protein olsun diye. Evet. Yani bu, bu işler bayağı bir maliyetli işler yani. Tabii bilen bilir, bilmeyen bilmez. Bilmeyene lafımız yok da. Böyle yani. Emek var. Seviyoruz ama sevmesek zaten yapılmaz.
Biz bu hayvanları seviyoruz, heyecanlanıyoruz. Mesela şimdi benim için kıpır kıpır. Şila'nın doğumu olacak, nasıl bebekler olacak, renkleri ne olacak, kaç erkek, kaç dişi olacak. Hep böyle bir heyecan halindeyiz. Ama sevgiden tabii. Sevmeyen adama bunlar zul gelir. Yani sonuç olarak. İşte böyle. Bakalım eğer ki bu gece doğum yaparsa <coughs> çekerim. Yapabilirsem eğer videosunu sizlerle paylaşırım. Sizler de dua edin arkadaşlar da. Kazasız belasız iyi bir doğum olsun. Değil mi kızım? İşte durumlar böyle arkadaşlar. Temizlik yaptık. Mamalarını verdik. Hayvanları topladık. Şimdi istirahat vakti. Ara ara tabii ben gece sürekli şimdi bunu kontrol edeceğim. İlk doğumu Şila'nın. Acemilik var tabii. Yani değişik bir durumlar olabilir, ters gelmeler olabilir. Yardımcı olmamız gerekebilir. İşte bu işi bilen arkadaşlar zaten biliyordur da. Hani bilmeyenler açısından söylüyorum. Bakalım. Heyecanımız bu sıra büyük yani. Şila! Şila! Gel. Gel kızım. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. O benim kızım. Oy benim kızım. O benim kızım. O benim güzel kızım. O benim güzel kızım o. Güzel, güzel, güzel. Güzellik o, güzellik. Güzelliktir o, güzellik. Uy, çok tatlıyım ya. Şila, ben senin doğduğun günü biliyorum kızım. Tabii. Evet, bunun anası vardı Reyna. Arkadaşlar. Onu da çok seviyordum ben. Sonra o meme kanseri olmuştu. Öldü. Reyna'mdan bana bir hatıra bu kaldı. Ayaz vardı, Poyraz vardı. <clears throat> Ondan sonra Bozo vardı. Kara var. Ee, neydi? Zindan vardı. <clears throat> Zirve vardı. İnci vardı. Asi vardı. Vay, şimdi ben unuttuklarım da var tabii de. O kadar çoktu ki. Hepsini ayrı ayrı seviyoruz. Sonra tabii doğal olarak o kadar çok olunca arkadaşlar sahiplendirmemiz gerekiyor. Yani hepsinin bakımı gerçekten çok zor. Masraflı bir de. <laughs> Bugün en kötü mama. Görüyorsunuz yani yedi yüz sekiz yüz bin lira, bin beş yüz lira öyle gidiyor. Daha düştü de var. E şimdi bunların sadece kuru mamayla da olmuyor tabii. Bakın emin olun yani ben biraz önce fırından size göstereyim de.
Bakın. Böyle iki poşet, iki dolu poşet böyle ekmek aldım. Adam bunun tanesine yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz lira istiyor yani. yedi buçuk lira. Yani e, bu böyle verilmez. Ne yapıyoruz? Tavuk alıyoruz. Ee, onu kaynatıyoruz. İşte çorbalık alıyoruz. E, hepsi bunların e, bir maliyet tabii yani. Onları pişiriyoruz, veriyoruz. <coughs> Bu şekilde gidiyor. Şimdi ben böyle anlatıyorum ya, bazı arkadaşlar da yapma o zaman falan gibi bir, böyle bir yorumlarda bulunuyor. Yani bıktıysan etsen, bıkmak değil arkadaşlar, sadece bilgilendirmek açısından. Zaten ben zorla yapmıyorum bu işi yani. Ben sevdiğim için yapıyorum. Ama bunların bu tarz maliyetleri var. Ya şimdi neden böyle konuşuyorsun dersen, bizim bu işte şey çok. Ee, ya bir tane hediye etsen ne olur? İşte on tane yavrum var. E tamam, hediye edelim de yani sen o hediye edilen köpeğin kıymetini bilmezsin. Bilmezsin yani. Çünkü niye biliyor musun? Para verip böyle masraf etmedin ya. Sen onu yarın bir gün sokağa bırakırsın. Ama şöyle bir yirmi bin lira, otuz bin lira para ver. Bak onun sen kıymetini çok daha iyi bilirsin. Ben aslında hayvanı iyilik yani o parayı almak. Yani bugün bir tane bunun aşısı kaç lira biliyor musunuz? Bilmeyenlere söylüyorum. bin beş yüz lira. İki tane vursan üç bin lira. Yani bunun ee, kuduz aşısı var. İç dış parazitleri var. Hapları var değil mi? Şimdi o adamlar bunu bilmiyor. Hiçbir şeyden haberi yok yeme içmeden. Ya diyor hediye etsen ne olur? E olur mu arkadaşlar öyle hediye? Hediye kime edilir? Bu işi yapan bir arkadaşım vardır. O sana veriyordur, sen ona veriyorsundur. O aranızda laf olmaz. Öyle olur tabii hediye. Yani karşılıklı kan değişimi yapıyorsunuzdur falan. Ama şimdi adam kırkta yılda bir tane köpek enik alacak. Bu kadar uğraş çaba, diyor ki ne olur diyor bir tane versen. Ya arkadaşlar bir de şöyle var mesela, diyelim sekiz on tane doğum oldu. Bebek oldu. Şimdi eniklerin hepsi erkek olacak diye bir şey yok biliyorsunuz. E bunların içinde dişi olanlar oluyor. E dişileri herkes istemiyor. E kızan mızan dönemler olduğunu zor bakımı diye. E herkes erkek istiyor. E elinde var şimdi diyelim üç tane erkek. E zaten masrafını sen onlardan çıkarman lazım değil mi? Yani ya dişiler para etmez mi? Tabii ki para eder. Tabii ki birileri sever alır. Ama genelde erkek isterler yani. O yüzden yani bunları da böyle bir açıklama durumunda kalıyoruz. Çünkü gerçekten o çok can sıkıyor yani. Bir tane versen ne olur? Yani bir tane verelim de yani emek. Azıcık böyle bir düşünmek lazım bunları da. Bugün sütün litresi bak bugün aldım kırk T L. Yani beş kilo süt iki yüz lira. <clears throat> beş kilo süt bize ne eder ya?
Değil mi? E, yumurta on liraya satıyorlar tanesini ya. Hadi bizim hayvanlarımız var falan ama bizden gelip yumurta isteyenler var. Biz de on liraya satıyoruz yani. <coughs> Köy yumurtası. Ya ben hiç gözünün yaşına bakmıyorum. Bıldırcın, tavuk yumurtası hepsinden yediriyorum. Bak belki abartı gibi gelir size. Ben pekmezli süt yapıyorum. Protein olsun, vitamin olsun diye. Pekmez ya, kendi sıktığımız üzümlerimizin pekmezi. Yani bugün bin iki yüz lira kokulu üzümün kilosu. bin iki yüz lira pekmezin kilosu. Ben hiç gözünün yaşına bakmam. Onları da çekerim size bir ara hatta verirken. Sütle karıştırıyorum, içiriyorum. Ben sevmesem hiç bu olur mu böyle bir şey yani? İşte bir tane arkadaş yazmış bir gün. Bir kış çektiydim ben böyle karda. Yani zorluklarını anlatıyorum tabii. Bakın işte her yer çamur, buz, kar. Ondan sonra e, yemek kaynatıyorum, soğutuyorum, veriyorum falan. O ara anlatıyorum tabii. Çok zor olduğunu, üşüdüğümü söylüyorum falan. Yapmasaydın dedi bir tanesi. Niye yapıyorsun dedi falan. Ya böyle bir şey olur mu arkadaşlar? Yapmasaydın. Yapma o zaman. Ya zorla mı yaptırıyorlar bunu bana? Ben o anlamda mı söylüyorum? Yani zor, yani hayvana at kuru ekmeği yesin. İşte hani o bedava diyen arkadaşlar öyle yaparlar. Kıymet bilmiyorlar ya. At kuru ekmeği yesin. Öyle değil arkadaşlar. Bunlar da canlı. Bunların da duyguları var, mideleri var, karınları var değil mi? Nasıl biz her gün önümüze aynı yemeği getirseler bıkarız ya, onun gibi. E biz de onun hesabını yapıyoruz. Ciğer alıyorum, şey alıyorum, tavuk alıyorum, yumurta, süt. İnanın pekmezli yapıp veriyorum ya. Hani kondisyonlu olsunlar diye. E ilaç. Bugün o fısfısın bir tanesi bin liraya arkadaşlar. Bir fısfıs. Antibiyotikli olan. Neokaft. Bak adını da söyleyeyim. Bak Neokaft yazar. Yeşil sprey. Bakın. Sadece o hani yaralar olduğunda sıkmak için. E daha bunun hapı, ilacı, ıvırı zıvırı yani temizliği değil mi? Ama tabii bilmeyen arkadaşlar biz ne desek boş. Her neyse arkadaşlar ben de biraz böyle e, güceniyorum bazı yorumlarda arkadaşların yaptıklarına. O yüzden bunu söylemek zorunda kaldım. Ben sevmi, sevme, sevdiğim için yapıyorum. Yani bana bunu biri zorla yaptırmıyor. Ben o anlamda söylemiyorum. Yani biz e, kendimizden bir şeyler veriyoruz. Onu anlatmaya çalışıyorum yani. Bir de bunlarla bir de mesela şimdi salıyorsun, insanlarla sorunlar yaşıyoruz. E salmasan bu hayvan olmuyor. Yani şimdi bir sürü meseleler var daha bunun gibi. Yani bu köpek besleyen arkadaşlar bu konuları çok iyi bilirler. Neyse arkadaşlar. Yine benim çenem biraz düştü. Ee, ama öyle içimden geldiği gibi de bir video olsun istedim. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.